Merhabalar, Bomensoft'tan Bora Özdemir ben. Bomensoft, şirketlerin operasyonel verimliliği arttırmak için yapay zeka destekli çözümler geliştiren bir teknoloji şirketi. Havacılıktan perakendeye, üretimden otomotive çeşitli çözümlerimizle şirketlerin operasyonel verimliliğini arttırmak için yapay zeka destekli ajanlar üretiyoruz. Örnek vermek gerekirse lojistik sektöründe araç giriş çıkışlarından, bu araçların yükleme sürelerinden, slotlar arasındaki süreçlerin optimizasyonuna kadar çeşitli çözümler üretiyoruz. Bomensoft rakiplerinden ayıran en önemli fark sistemlerimizi çok hızlı bir şekilde entegre edebilmemiz ve firmalara özel çözümler üretebilmemizdir. Workup'ın gerek yatırımcılarla olan tanıştırmalarıyla, gerek network'ümüze kattığı desteklerle Bomensoft'un büyüme yolunda çok büyük bir destekçi oldu. Hem uluslararasılaşma yolunda çok büyük adımlar attık hem de İş Bankası grubu şirketleriyle çok farklı işbirliklerine imza attık. Bomensoft olarak bugüne kadar aslında Türkiye çapında çok önemli müşterilere hizmetler vermeye başladık. Bu yıldan sonra 2026'da ilk hedefimiz aslında uluslararasılaşmada önemli adımlar atmak. Şu anki işbirliklerimiz Türkiye'de yaygın bir şekilde kullanılıyor. Ancak yeni ürünlerimizi yeni sektörlere, yeni pazarlara açmayı hedefliyoruz. Bu pazarlardan bir tanesi İngiltere, bir tanesi Özbekistan, bir tanesi Azerbaycan gibi örnekler verebilirim.